Premiumbeat dot com.
Bir hastanede yaşananlar var. Doktorlara zam yapıldı biliyorsun belli bir oranda.
Yeni.
Sağlıkçıların yeni. Sağlıkçılar da kendilerine de zam istiyorlar ve dolayısıyla bazı yerlerde eylemler gerçekleşiyor. Bu eylemlerin birinin olduğu hastanede bir hasta yakınıyla sağlıkçılar arasında bakın neler yaşandı.
Bunu nasıl izah edersin? Adamın hani çocuğu mudur, anası mıdır, karısı mı bilmiyorum ama ya sen eylemini yap ama oradaki durumun aciliyetine bak. Mesela atıyorum ben muayeneye geldim. Beni etme eylem. Çok affedersiniz özür.
Evet.
Çünkü o tolere edilebilir bir şikayet. Ama kalp krizi geçirmiş. Böyle mi yapıyorsun? Ben eylemdeyim, beni karıştırmayın şimdi. Ama ölüyor. Hani belki senin müdahalenle hayatta kalacak. Ben eylem yapıyorum. Mu diyorsun? Sen dersin ki bana bak. Bir şey yapmıyor. E, doktor zaten böyle duruyor. E, diyor ki ölüyor.
Benim de kafamda soru işareti. Hangi noktadayım?
Ya Arden'i aldın götürdün kardeşim.
Evet. Ben şöyle söyleyeyim sana, yani ne durumda evet, <laughs> söyle.
Senin ne yapacağını söyleyeyim mi? Gözünü çıkarırsın.
Aha, yaparım.
Abi şimdi delikanlı olalım iki dakika.
Yaparım.
Gözünü çıkarırsın. Arden anne diyor, bağırıyor. Sen de Mustafa ile kırk derece adama da gidiyorsun, doktor da duvara yaslanmış.
Eylem.
Diyorsun ki oğlum ben eylemdeyim diyor. Oğlum ölüyor diyorsun da.
Bazı şeyler.